Merhabalar YouTube ailem, nasılsınız? Ben Demet Tanış, Tarot okuyucusuyum. İyiyim çok şükür, sizlere sormalı. Bugünkü açılımım bu anın enerjisine, pardon şöyle düzeltiyorum. Elimi görmüş olabilirsiniz yani. Bu anın enerjisine kolektif açılım yine zaman zamana niyet ediyorum. Her zaman olduğu gibi. Ee, bizi unuttu mu? Bizi unuttu mu? Aklımdaki kişi kimse, kime niyet almak istiyorsanız beni unuttu mu arkadaşlar? Bakalım bu anın enerjisine. Kolektiftir dediğim gibi zaman zamanladır. <coughs> Arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra biliyorsunuz benim TikTok'ta canlı yayın yani hesabım var, Demet'in Tarot Dünyası diye. E, canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Her akşam yapıyorum canlı yayın TikTok'ta. Jeton karşılığında, hediye karşılığında sorularınızı cevaplıyorum. İsterseniz yani siz bilirsiniz, gelin buyurun. Yani hediye atmak şart değil arkadaşlar. Seyredin, dinleyin. Bakalım TikTok'ta ne yapıyormuşum ben. Videolara bakın, orada da videolarım var. Günlük çekiyorum elimden geldiğince. Çok yoğunum arkadaşlar. Kurslarım başladı. Çok yoğunum, çok aktifim. Yani sabahtan öğlene kadar ama eve geliyorum. İş güç bilmem ne, video çek, şudur budur derslerim. Yani o yüzden evet şu bu anın enerjisine bakalım. Aklımdaki kişi her kime niyet almak istiyorsanız alma verme dengesine dikkat edelim. Bir beğeni, bir e, abone olalım arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Emeğime saygı. Bakalım aklımdaki kişi bizi unuttu mu? Bakalım bizi unuttu mu? Bizi unutup başkalarına mı gittin? Aklımdaki kişi. Allah korusun, gitme gitme. Gitme, üzülürüz. Ağlarız. Evet. Ay ay aklımdaki kişi. Hmm, hmm. Aklımdaki kişi niye böyle yapıyorsun ya? Eyvah eyvah. Hmm, tamam tamam şimdi tamam tamam arkadaşlar tamam tamam. Şimdi anladım tamam. Tamam şimdi anladım. Aklınızdaki kişi bakın. Ee, Kupa kraliçesi çıktığına bakmayın. Erilse beni seyreden, beni çoğunlukla dişiller seyrediyor, eril olarak alsın. Ama eriller seyrediyorsa e, dişil olarak alsın. Aklınızdaki insan sizi seviyor. Sizi unutmamış arkadaşlar. Seviyor sizi. Ama yakın zamanda çıkmış bu. Ve e, bu anın enerjisine yani şu an e, siz de, sizin hakkınızda öğrenme, bilme, öğrenme kartım çünkü. E, para sekizlisi. Yani öğrenmek istiyor arkadaşlar. Yani belki sizinle e, yani pek çok konuşmaya fırsat olmamıştır. Belki tanıdığınız orada insanlar varsa onlara sorup soruşturuyordur sizi. Yani eğer sizin ilgi yani sizinle Bilmedikleri bir şeyiniz varsa o arkadaşlar kılıç üçlüsü, yani e, şöyle diyeyim, kalp kırıklığı, ihanet, aldatmadır bu. Yani bir bayan var, eğer üçüncü kişi var olanlardan bahsediyorum arkadaşlar, herkes için değil. Yani ondan sonra demeyin ki ya Demet Hanım veya Demet abla hani bizde öyle bir şey yok. Yani çoğunuz için yani geçerli arkadaşlar. Yani yarı yarıya, yarısının üçüncü kişi varsa yarısının yok. Ama arkadaşlar yarı yarıya diyorum da e, imparatoriçe çıktı. Bakın e, bu anne figürü olabilir. Çünkü kırk ve kırkın üstü yani bu bayan, yani imparatoriçe. E, veya sizseniz eğer sizi imparatoriçe gibi görüyor, anaç görüyor, fedakar, cefakar bir insan olarak görüyor, doğurgan görüyor. Aynı zamanda doğurgan bir kadındır bu, yani anaçtır, fedakardır, tek taraflıdır, koşulsuz seviyordur. Arkadaşlar kupa kraliçesinin altından çıktığı için bu herhalde büyük ihtimal sizsiniz yani. Büyük ihtimal sizsiniz. Hani üçüncü kişi falan dedim ama şöyle üçüncü kişi hani kılıç üçlüsü çıktığı için belki bir ihtimal, hani olanlar için, olmayanlar için değil. Arkadaşlar uyanı alın. Uymayanı almayın. Yani uymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bakın e, kupa dörtlüsü der ki ya şu an o kadar doluyum ki, o kadar meşgulüm ki, ben sana o kadar kırgınım ki artık kim kimi kırdı, kim kimi üzdü burada bilmiyorum ama e, kim kime ihanet etti. İlla ihanet, aldatma, kadın adam olacak diye bir şey yok. Ben seni dedi çok kırgınım, çok üzgünüm. Seni bir de gözüm görmüyor artık. Yani gözüm görmüyor. Yani çünkü çok kırdın, çok incittin, çok işim var. Yani çok doluyum. Arkadaşlar bakın para dokuzusu der ki aramızda dağlar kadar fark var. Görmüyor musun der. Çünkü kupa dörtlüsünün yanında çıktım. Ben zenginim. Mesela örnek işte sen durumun iyi değil veya ben üniversite mezunuyum veya sen ilkokul, ortaokul gibi gibi veya mezhepler, ırklar, sen Sünnisin işte ben Aleviyim falan filan. Yani arkadaşlar burada e, yani farklılıklarınız var. Zaten bu adam sana sırtını dönmüş yani. Adam diyorum çünkü <laughs> yani dil alışkanlığından herhalde. Çünkü çoğu kişi bayan olduğu için zehircilerde. Ama çok bir yani ama aynı zamanda da der ki gel bolluk bereket olsun. Yani bolluk bereket kartımdır da. Ama aynı zamanda işte e, arkadaşlar yani dört yani kupa dörtlüsünün yanında çıkınca ya benim sen, yani sana sırtımın dönmesine, hani seni gözümün görmemesinin bir nedeni de bu. Aramızda dağlar kadar fark var. Ha seni seviyorum.
Sana değer veriyorum. Senin arkandan e, eğer engeliniz varsa engeli kaldırıyor, bir daha engel koyuyor gibi gibi. Ama bakın sizi arkadaşlar zaten aldatmış. Bakın kılıç üçlüsünün altından çıktı. Para on, e, paradokusu yani. Bu adam sizi aldatmış, ihanet var arkadaş. Dediğim gibi yani uyanı alın, uymayanı değil. Herkes için aynı şey geçerli olmayacak. Ama diyor ki ben o kadar pişmanım ki diyor. Ben o kadar sana yaptıklarımdan ötürü pişmanım ki. Sanma ki ben çok mutluyum. Sanma ki ben çok eğlenceliyim. Ama ya, bu yakın geçmişte. E, bana arkadaşlar bakın. Hani sizin yüzünüze karşı demese de bu adam pişman, deli gibi pişman yani. Pişman. Yaptıklarından çok pişman. Ha, egolu mu? Evet, egolu. Narsist maalesef. Bana egosuz bir adam gösterir misiniz? Ya diyor gülüm gel seninle yuva kuralım. Bak şimdiki merkezde merkezde çıktı bu kart. Değnek dörtlüsü, gel yuva kuralım. Belki de evlendiniz, boşandınız, belki evlisiniz, belki e, ilişkiniz hala var, devam ediyor aynı çatı altında. Hani evliler de olabilir. Belki de ayrıldınız, bilmiyorum gibi gibi. Siz sizi yuvası gibi görmüş, görüyor hala. Gel diyor yuvamızı kuralım, tamamlayalım diyor ya. Yarım kalan işimizi tamamlayalım. Gel devam ettirelim. Ben seni hala seviyorum kalbimde. Neydi başlığın adı? Bizi unuttu mu? Ya ben seni nasıl unutayım diyor ya. Bak gelecek kartında al. Büyücü. Bu ilişki şifalanacak arkadaşlar. Bu ilişki şifalanacak, şifa bulacak. Değnek dörtlüsü ve büyücü yani. Daha ne diyeyim, daha ne olsun bu adam, daha ne, ne desin, ne yapsın? Yani kurban mı kessin, kırmızı halı mı yaysın önünüze? Gelecek kartımda değnek dörtlüsü ve büyücü arkadaşlar. Bu adam çok pişman, çok üzgün. Sizi aldattı, ihanet etti, yalan söyledi, maske taktı. Ama e, eğer seviyorsanız affedin derim ben. Tabii hayat sizin hayatınız. Yani burada bir kadın çıkmadı. Bir başka bir kadın çıkmadı ama e, maalesef işte kılıç üçlüsünde bir anlama aldatma, ihanet olduğu için söylemek durumundayım hepsini. Ama sizi seviyor. Hala aklınızdasınız. Yani şifalanacak arkadaşlar bakın. Ne zaman derseniz belli bir vakitler arkadaşlar. E, ateş grubu bakın. E, ateş e, bu, yani bu büyücü e, bütün burçları da kapsıyor yani. Ama özellikle ateş grubu olan aylarda dikkat edin. Ateş grubu neydi? E, Ay, aslan, yay ve koç yani. Onun için yani o ayları bir bekleyin arkadaşlar. Engeliniz varsa engeli kaldıracak. Diyorum ya, bu şifa kartı, şifa arkadaşlar. Gelecekte çıktı bu kart. Engel varsa engeli kaldırmak gibi. Eğer yol mesafesi varsa yol mesafesini kaldırmak gibi. Üçüncü bir kişi varsa üçüncü kişiyi aradan çekmek gibi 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 yani. Allah çok güzel aldım, kabul ettim arkadaşlar. Allah bu kadar emek veriyorum, nefes tüketiyorum. Siz de bir zahmet e, emeğime saygı. Bir tık abone olun, bir tık beğeni yapın yani. Bu kadar yani emek veriyorum yani sizlere. Aldım kabul ettim. Siz de alın kabul edin arkadaşlar. Gayet güzeldi açılımım. Ama dediğim gibi bu adam pişman arkadaşlar. Size yaptığı işte şeyler için çok pişman da. E son pişmanlık fayda etmiyor işte, ne yapacaksın? Ama bak diyor, üzgünüm diyor ya. Üzgünüm, çok üzgünüm, ne olur diyor. Bak perişanım diyor. on tane kılıç üzerimde diyor. Ne olursun diyor. Gel diyor, yuvamızı kuralım ya diyor. Zaten büyücü kartıyla arkadaşlar şifalanacak bu ilişki, merak etmeyin. Aldım kabul ettim. Yani aklınızdaki insan sizi unutmamış. Öptüm.